Öncelikle basın toplantımıza katılan herkese teşekkürler. Fenerbahçe'den ayrılığım ile ilgili ilk kez konuşacağım. Yıllardır hep başarılı projelerde yer aldım. Bu projelerden servetime servet kattım. Günlerden bir gün Ali Koç beni Fenerbahçe'nin şampiyon olması için çağırdı. Bugüne kadar Cenk Tosun'u, Levent Mercan'ı getirerek üzerime düşen bu görevi layığıyla yaptım. Osimhen'i de alacaktım ama Nesyri varken, Dzeko varken, Cenk varken Osimhen nerede oynayacak dedim ve bu üstün öngörü ve zekamla transferi Galatasaray'ın kucağına bıraktım. Bunca başarılı adımlarıma rağmen hala neden beni sevmiyorlar anlamıyorum. Bir Diego Carlos aldırdık ampute milli takımına, koy sırıtmaz. Başarılarımı çekemediler. Beni baskıyla istifaya zorladılar. Sanki benden önce Şampiyonlar Ligi'nde her sene yarı final oynuyorlardı. Buradan sözlerime son verirken şunu da söylemeden edemeyeceğim. Dostum Okan Buruk'a söylediğim sözlerden dolayı özür dilerim. Artık Fenerbahçe'den ayrıldığıma göre barışabiliriz. Ha bu arada Galatasaraylılar artık kanalım TV8'i boykot etmezseniz olur mu? Para kazanamıyorum. Batmaktan korkuyorum. Seneler önce de söylediğim gibi en büyük cimbom.